Şimdi benim gibi problem yaşadınız muhtemelen. Evet. Komut sistemini açtık buraya. Python tire tire versiyon yazdık. Böyle bir yazı çıktı. Böyle bir aslında bende şu an Python yüklü değil. Bundan dolayı bu sorun çıkıyor. Ama yüklü olsaydı da şu çakışmadan dolayı yine aynı problem çıkacaktı. Neden bahsediyorum? Mesela bazen daha bu programlamaya ilk başlarken şöyle sorunlar yaşıyoruz. Benim yaşadığım gibi. Biz geliyoruz buraya Python indir değil de mesela şöyle Python yazıyorum. Nasıl oluyorsa bir şekilde atıyorum bu böyle otomatik getiriyor bizi buradan böyle bazılarımızın bilgisayarında şöyle açılıyor. Dur ben şuradan şuna tıklayayım. Şurada Microsoft Windows'a yükleyin var ya. Eğer siz Python'u buradan yüklediyseniz sonra da gidip normal sayfasından mesela Python'ı indirdiğiniz sayfadan gelip buraya versiyonunu indirdiniz. Şunu da eklemenize rağmen, yani yolu oluştur demenize rağmen bu şekilde yükleme yaptınız. Her şey süper, mükemmel. Bu yükleme işlemi yapılıyor. Fakat işin sonunda sen gelip buraya tekrar şuraya Python tire tire versiyon yazıyorsun. Arkadaş, yani tabii o ara arkada yüklerken bulduğu için şu an yüklendi de yine de bunun yerine sana şu çıkıyor. Veya şuradaki ekran görüntüsünden göstereyim. Python bulunamadı diyor. Ya arkadaş yüklü bu. Sebebi ne biliyor musunuz dostlar? Asıl sorun şuymuş. Şuraya ver Python yazıyorsun. Şimdi bak burada ben şurada benim Python'umun yüklü olduğu yer var ya, ama ben de bundan önce hep şu ekran görüntüsü çıkıyordu. Şimdi size göstereceğim tekrar. Yüklü, gözlerim yani bakarak yüklüyorum, seçeneklerin hepsini yapıyorum. Yine de bana Python bulunamadı diyordu. Sebebi şuydu. Bizim şu lanet olası Microsoft'un Python sürümünü nasıl olduysa yanlışlıkla yüklememden ve hatalı yüklenmesinden kaynaklanmıştı. Yani bunun da varoluşundan. Normalde şimdi bir saniye şu ekran resimlerinden göstereyim ben onu size. Neredeydi bu? Heh. Benim ilk terminalimde iki tane Python buldu böyle. Yani bak şimdi daha doğru anlatayım. Şurada kırmızı kutu içerisine aldığım ve onun altında mavi kutu içerisine aldım. Şu an normal yükledim. Gördüğünüz gibi şuradaki yazıyla şu mavi kutunun çerçevenin içerisindeki yazı aynı. Doğru yüklenmiş. Benim burada şu terminal ekranında önceden şurası da vardı. İki tane vardı. Bu çakışmadan dolayı ben ne zaman şuraya Python tire tire versiyon yazarsam o bana şu ekran görüntüsünü veriyordu sürekli olarak. Bulunamadı, bulunamadı. Tabii kafayı yiyecektim yani. Ulan görerek yüklüyorum, nasıl olur bu falan derken meğerse bu işte iki tane Python'ın yüklü olmasından kaynaklıymış. Ben de şuradaki şu yola gittim. Aynen şu üstteki, şu kırmızıdaki yola gittim. Abicim girdim, orayı silmeye çalıştım. Bu sefer de şöyle bir problemle <laughs> karşılaştım. Bir saniye, onu da bulayım şimdi. Geldim, dosyayı buldum burada. Sil diyorum. Bana diyor ki işte silinemez. Tabii bundan sonra da şöyle bir yöntem izlemek zorunda kaldım. Bir saniye. Şu ekran görüntülerinden bir çıkarsam. Bana özel bir komut verdi onu kaldırabilmem için de ChatGPT. Ya ben bunu daha doğrusu ChatGPT'den buldum zaten. Sonra bakalım. Evet. Şurada kaldıramadım demişim ona. Konuşmuşuz, konuşmuşuz. Hatta şunu da görün. İşte ben gittim, girdim şeyin içine. C Users, Omen, AppData, Local, Microsoft, Windows Apps'in içinde girdim. Burada Python exe'sini şurada gördüm. Kutu içerisine alıp ona işaretlemişim. Yani siz de ChatGPT'den bulabilirsiniz de ben yine de bir video yüklemek istedim. Belki olmayanlar olur. Tamam burada evet bunu bak buldum burada demişim. Sonra silemiyorum dedim. Bak böyle bir hata var işte, silemiyorum. O da bana yeniden CMD'yi açmamı, yönetici olarak açmamı söyledi. Ben yine sizin gözünüzün önünde açayım şöyle CMD yönetici olarak çalıştır. Evet. Aldım ben bunu buradan buraya kopyalayıp abi Ctrl V yapıştırdım. Çıt, hemen gitti orayı sildi. Ondan sonra da programı ben gelip burada şurada şunu ne zaman çalıştırırsam bana düzgünce cevap verdi. Evet, iki tane üst üste açtık diye herhalde öyle oldu. Bakalım. Python tire tire versiyon dedik. Evet, gördüğünüz gibi. Yani sorun aslında senin doğru yüklemen, yanlış yüklemen falan da filan da işte yok ortam yöneticileri, yani şuraya gitmene gerek yok. Ortam değişkenlerini düzenleyin. Evet, burada. Gelip şuradan şu path yolunu şöyle düzenle deyip işte silmene veya başka bir şey yapmana gerek yok. Belki senin sorunun o değildir. Senin sorunun belki benimki gibi iki tane Python'ın yüklü olup birinin bozuk olmasından dolayı ikisinin de çakışıp sana komut sisteminde arama yaptığında burada göstermiyor oluşu olabilir. Neyse arkadaşlar, yani böyle belki birinize bir faydası olur.